Çemişgezekliyim ben, Sinsorlu. Kendim bildiğim bileli bu işin içindeyim ben. Hep Dersim yaylalarına geliriz. Davar sağıyoruz, koyunları, peynir yapıyoruz, çobanların ekmeğini yapıyoruz. Öyle zamanımız geçiyor. kırk iki yaşındayım, hep bu işin içindeyim yani ben.
Ben de aynı şekilde. Ben de e, Çemişgezekliyim. Doğan köyünde doğdum, büyüdüm. Şimdi Elazığ Hasankent'te oturuyoruz. Yani oldu olası hep böyle otuz dört yıldır evliyim. Hep bu işle uğraşıyorum. Hep Dersim yaylalarındayız. Aynı işi yapıyoruz. Peynir, yemek, çoban. Yani zor şartlarda da yaşıyoruz. Çilemiz de çok. Yani her şey çile. Yükleme çile, yendirme çile. Yani davar sağmak çile. Tek kadın olduğumuz için yani hani bir destekçimiz yoktur. Onun için hep çile. En ağır iş kadınlar yapıyor. Yani erkekler tamam aynı, hani biz diyoruz ki ev işini kadınlar yapar, dış işi erkekler. Yani biz okuldayken de o şeylere bize alıştırıyorlardı ilkokula giderken. Yani şimdi öyle. Kadına bak, yemeği biz yaparız, ekmeği biz yaparız, peyniri biz yaparız. Mesela örneğin sabah çobanım geldi. Her şeyi çoban her ihtiyacını ben karşılatırdım. Yani her şeyi biz yapıyoruz. Erkekler işte şehire gider. Örneğin dış işi yapar, belki oduna gider. Yine aynı işi biz de yapıyoruz. Hı hı. Bak burada iki gündür odunumuz yok. Erkekler gitmiyor. Biz meşenin içindeyiz. Gece saat dörtte kalkar. Eskide tulukla ayran yayardık. Şimdi öyle değil. Süt makineleri var. Makine vuruyoruz. Yağımızı kızdırıyoruz. Veyahut yani tuluk işi yok. Legende yağı çıkarıyoruz. Kolaydır. Yani eskiden mesela tulum peynirlerini yapardık. Genellikle hep deri. Ama şimdi öyle değil. Herkes baskı yapar. Bez çantalarda baskı yapar. Kurudu mu bidonlara basar. Bunlar yani kolay işler yine de eskiye göre.
E tek eskiden örneğin biz hani biz dört babam gildeyken dört kız kardeşiydik. Bir de annem beş, yüz yüz elli koyunumuz vardı. Dört bayan bir iş yaptığı zaman her evimize bir iş girmez, düşmezdi yani. Ama şimdi her evde bin koyun da olsa, yedi yüz koyun da olsa tek bayan. Yani iki bayan nadir bulunur.
Evet.
Ya gençler istemiyor ama biz yaşlılar alışkınız. Hiç yani durmasızı.
Hı hı.
Gazeteci olarak kendi görevini severek yapıyorsun. Ben de aynı bir ev kadını, bir şavaklı olarak ben mesleğimi severek yapıyorum.
Hı hı.
Yani bu sene de kuraklık olduğu için e, köylerde hiç ot yok, su yok. Onun için yani bir gün bizim için bir gündür.
Hı hı.
Çobanlar yani geçen sene yedi bin liraydıysa bu sene on bin lira. Onlar farklı. Arabalar, biz bu arabalarla geliyoruz. Mesela arabalar geçen sene biz iki milyara getirdik bir kamyon, üç katlı. Bu sene üç milyar. Onlar farklı ama bizim mesleğimizde, bizim yani hani gelirimizde yüzden ellisi düşük yok, yarısı yok.
Hı.
Her şey yarıda yarıya yok.
Helak moya.
Hı hı.
Ama nasıl yaza çıkacağımızı da düşünüyoruz şimdi de. Çünkü sıkıntılar çok.
Hı.
Okulu görmedik, bir toplumu görmedik. O zaman da çocukken davara gidiyorduk, kuzuya gidiyorduk. Gidiyorduk da gidiyorduk. <laughs> Onun için zor olmadı. Ama şimdiki erkekler dese biz koyunları satacağız, biz kadına bırakmıyoruz.
Aynen.
O kadar ki aşık olmuşlar.
Gerçekten.
Kendi işimizdir yani yapıyoruz. Bugün örneğin çoban davarın yanındadır. Çoban yemeğini veririz. Örneğin yani bir yere iki günlüğüne, üç günlüğüne misafire geçsek gideriz, düğüne gitsek gideriz. Ama halkın işinde çalışsak izin vermezler bize. Ya yaylalara çıkıyoruz, yeşilliklerin içine gidiyoruz, temiz havaya gidiyoruz. Güzel bunlar. Örneğin şimdi bu dünkü gece biz köyde olmuş olsaydık sivrisinekte yatamazdık, sıcakta yatamazdık. Ama burada hiç yatıyoruz, rahat yatıyoruz, rahat kalkıyoruz, temiz hava, hastalık yok, bir şey yok, stres yok.
Ha. Yemek tabat tanı.
Peynir yüz kilo ise ay fireli diyor, seksene yendiriyor. Üstelik bir de bir kağıt yazıyor, orada tekrar burada dartıyor ya. Hani yerine götürdüğü zaman tekrar dartıyor. Orada ne kadar kilo düşmüşse o kiloyu da listeye yazıyor da bizim gibi müşteriler zavallılara gönderiyor.
Sizi sobe bir kota çim burun Ey. Nuzuk kaç. Çakısık. Türkiye geldiler. Ha gel çetken.
Kesilmiş bu. Şeyde taş gene çöp sardı.
Kürtçe diliyle babuko diyoruz. Yani Dersim'in en özel, en özel günlerde en güzel yemeği budur. Daha. Yöresel yemeği. Hamur yoğuruyoruz, fırına atıyoruz veyahut soba fırına, ceyranlı fırınlara, ateş böyle pacanın altına tepsilere dizip atıyoruz.
Ateşe.
Ondan sonra ufatıp böyle tepsilere ufatıp şey yaptığımız zaman yoğurt yapıyoruz. Sarımsağı döküyoruz içine, yoğurdun içine.
Para.
Ondan sonra önce yoğurdumuzu töküyoruz. Ondan sonra tereyağı, bol tereyağı kızartıp tereyağını töküyoruz. İşte oldu babuko.
Ve gel gel.
Bildiğim bu kadar.
Ondan sonra afiyet.